Doruk, biraz seni tanımak istiyorum. Bana biraz kendinden bahsedebilir misin? Dorukcan kimdir, ne yapar, ne eder?
Şu an 31 yaşındayım. Yaklaşık 15 yaşından beri iş hayatının içindeyim. Hayatımda en çalışmadığım dönem bu koronavirüs dönemi oldu. Şu an için girişimciyim. Girişimcilik ekseninde devam ediyorum. Ege Üniversitesi'nde işletme bitirdim. Ondan önce de otelcilik kariyerine başlamıştım zaten. Bellboy'dan konsiyaja, konsiyajdan otel müdürüne kadar bir kariyerim oldu. 27 yaşına kadar. Sonra bir iki sene Avustralya maceram oldu. 29 yaşında da Türkiye'ye dönüp VBooking'i başlattım. Şu anda hala VBooking'de devam ediyoruz ve başka işlerimi de devam ettiriyorum.
Peki VBooking'de ne yapıyorsun? Daha doğrusu bunun hikayesini biraz bana bundan bahsedebilir misin? Yani merak ettim. 27 yaşına giren böyle çetrefilli dolan başlı yolların var ve Türkiye'ye geliyorsun, bunu kurmaya başlıyorsun.
VBooking'i aslında ben San Francisco'da kurmaya karar verdim. Avustralya'dayken 2 haftalık bir tatil için San Francisco'ya gitmiştik. Gittiğimde Avustralya'da da hani bu çok yaygındı bu arada. İşte kripto paralarla ürün almak, restoran alışverişi yapmak veya diğer alışverişte bulunmak. Ama San Francisco'da bunun çok çok daha öte noktada olduğunu fark ettim. BTM'ler, bütün her yerde Bitcoin'i ve türevlerini kullanabiliyordunuz. Bunu gördükten sonra hani kendi bildiğim iş olan da turizmi yapmak adına aklımda VBooking şekillendi. Tabii ismi daha farklıydı o zamanlar. Daha farklı bir isim düşünüyordum. Domaini alamayınca VBooking'e çevirdik. VBooking olarak devam ettik. Sonra bir Avustralya'dan deport edildim. Okulu tamamlayamadığım için, okuldan atıldım daha doğrusu. Türkiye'ye döndüğümde de aklımda bir iş fikriyle döndüğüm için direkt gelir gelmez VBooking'i başlattım. VBooking'deki amacımız online uçak bileti ve otel rezervasyonu hizmeti vermek. Bunları yaparken de kripto parayla satın alma işlemi yaptırtabilmekti. Çünkü 2018 yılında sadece bir tane firma bunu yaptırıyordu. İkinci bir rakibi yoktu dünya çapında. Yani biz kripto paralarla ödeme alan online bir seyahat acentası olmak istemiştik.
Ne gibi problemlerle karşılaştın?
İlk girişimimizi kurduğumuzda, daha doğrusu ben Türkiye'ye geldiğimde süreci başlattım. 6 aylık bir araştırma süreci sonunda şirketimizi kurduk ve bir yıllık süreçte yaklaşık 400 bin TL'ye yakın para yakarak şirketimizi kapatma noktasına kadar gelmiştik aslında. Fakat buradan sonra devam ederek tekrar eski gücümüze döndük.
Peki 400 bin diyorsun. Biraz bunu açabilir misin? Nerelerde hata yaptın?
Biliyorum çünkü o paranın kaybedilmesi lazımmış. Yani biz aslında girişimciliğe başladığımızda 5 tane metrik vardır. Bu 5 metriğin 5'i de hatalı olduğu için 400 bin lira yakarak kapatma noktasına kadar geldik. Bu 5 metrik benim için doğru proje, doğru ekip, doğru para, doğru yer ve doğru zaman. Bu 5 metrikten 5'i birden hatalıydı. Biz ilk başta uçak biletini kripto parayla satmak istedik. Bu hatalıydı. Yani kripto para sahibi olan, bunun al satını yapan insanların uçak bileti almaya ihtiyacı yoktu.
Ama otel rezervasyonu yapma ihtiyaçları vardı. Bunu battıktan sonra fark edebildik. Daha doğrusu o süreçte fark edebildik. Doğru ekibimizi yanlış kurduk. Yani yakın arkadaşlarımdan iş kurduğum için ne yazık ki işimiz yürümedi. İşlerinde çok iyiler bu arada. Yani uzman kişilerdi. Fakat yakın arkadaşınızla iş kurarsanız, yakın çevrenizdeki insanlarla iş kurarsanız %100 batacaksınız. Bunun hiçbir geri dönüşü yok ve genellemesi yok. %100 batılacak. Doğru para, ben ailemden ve kendi kişisel paramı koyarak bu işe başladım. Annemden ve dayılarımdan borç alarak başladım. Bu da çok büyük bir hata. Ya bir para gerekiyorsa bunun senin projeni destekleyen doğru bir yatırım fonundan gelmesi lazım. Veya doğru bir bireysel yatırımcıdan. Ya 400 bin lira batarken tamamen aslında ailemizden aldığımız için battık. Ve yani bir yatırım fonundan alsaydık bizimle ilgilenen, kesinlikle onlar bize belli noktalardan U dönüşü yaptırma şansı vereceklerdi. Dördüncüsü de İzmir'i çok sevmeme rağmen ne yazık ki yanlış yer. Biz İzmir'deydik projeye başlattığımızda. Ben hala İzmir'de yaşıyorum. İzmir küçük bir deniz. Yani küçük denizde küçük balık olmaktansa büyük denizde küçük balık olmak daha iyi. Çünkü büyük denizde yem olmazsanız büyük balık olma şansınız var. İzmir çok güzel bir şehir. Çok seviyorum. Hayatım da orada devam etsin istiyorum. Fakat girişimcilik adına bir teknoloji startup'ı için doğru bir ekosistemi yok. Sana doğru insanlarla tanışma, doğru şirketlerle tanışma şansı vermiyor. Bu yüzden İzmir bizim için çok büyük bir hataydı ve 2018'in Aralık ayı bu işe başlamak için yanlış bir zamandı. Mesela 2023'ün San Francisco'sunda bu işe başlarsanız büyük ihtimal başarılı olursunuz. Veya 2023'ün İstanbul'unda başlarsanız büyük ihtimal başarılı olacaksınız. Ama tarih de hatalıydı. Yani bu 5 metrik hatalı olduğu için ne yazık ki bu tarz biz şu an için de benim için büyük bir para olan bu parayı yakarak iflas etmek zorunda kaldık.
Sen bunları hiç düşünmedin mesela, zamanın ötesinde olduğunu ne zaman fark ettin?
Battığımızda fark ettim. Neden? Çünkü yapabiliriz sandım. Yani Türkiye'de de biz bu arada bir girişimin yaptığı en büyük hatayı yapmadık. Pazar araştırması yaptık, gittik firmalara para verdik bunun için. Yatırım firmalarına, danışmanlık firmalarına tonlarca para verdik. Elimizdeki metrikleri değerlendirdik. Yani bu işi Türkiye'de yapmak istiyorum ama alıcısı var mı? Satmak isteyen var mı? Ürün market uyumunu bulabilecek miyiz? Bize 15 bine yakın kişinin Türkiye'de Bitcoin ve türevlerinde ticaret yaptığını aktardılar. Ya bu 15 bin kişiye ulaşabilirsen zaten startını verebilirsin, ilerletebilirsin işi. Fakat orada bir nüans vardı. Bu 15 bin kişi uçak bileti almak istemiyordu kripto parayla. Ama otel rezervasyonu yapmak istiyorlardı. Dünya için de böyle bu arada bu. Niye? Çünkü kripto para alsatı yapan insanlar 30 ile 42 yaş arasında genel olarak esnaf, KOBİ, iş yeri sahibi, yani elinde nakit para döndüren insanlar. Fakat bu insanlar uçak bileti almıyor. Çünkü bu insanların arabası var. Yani arabayla gidip geliyorlar sağa sola ve yurt dışına çıkamıyor, zaten çalışıyor. Buradaki bizi başarısızlığa götüren problem buydu. Halbuki uçak bileti yerine otelle başlasaydık çok daha farklı noktalarda olacaktık ki zaten başladık.
Yani vaka çok ilginç ya.
Evet.
Yani içine girip biraz dirsek çürüttükten sonra fark edebiliyorsun. Hani hiçbir zaman aklına gelmezsin mesela. Çok değerli bir bilgi mesela. Senin bu bilgiyi öğrenmen totalde baktığın zaman aslında 400 bin liraya mal oldu.
Evet, biraz pahalı oldu ama.
<laughs> Ya bence öyle de demeyelim aslında buna. Peki bunu yaptın. Hani başarısızlığı hissettin. Ne oldu? Ertesi gün evden uyandın. Sabah 9-10 oldu. Ne yaptın yani? Nasıl tekrardan başlama kararı aldın? Bir de 250 bin TL'lik bir ilginç bir kredi olayı var yani.
Evet, bir banka kredisi olayımız da var. Biz battık, yani kasamız sıfırlandı. Artık borçları bile ödeyemeyecek noktaya geldik. Ekiple konuştum, hani freelancer çalışanlarımız var, çalışanlarımız var, ofisimiz var. Ya dedim hani şu anki durumumuz bu. Tabii bu süreçte ilk önce çevremizdeki insanlarla sorunlar yaşamaya başladık. İşin içinde olup benim yakınımda olan insanlarla. Kapatarak ertesi güne başladım. Ya gerçekten çok zor bir psikoloji. Yani hani konuştuğumuz zaman çok büyük para olarak geliyor. Ailene karşı mağdur oluyorsun. Ailene karşı kendini kötü hissediyorsun. Sonuçta parayı sağdan soldan onlardan toplamışsın. İlk girişiminde ilk başarısızlık tadılması gereken bir şey ama çok da tadılmaması gereken bir şey aslında. Ya bir ay kendime gelemedim aslında. Hani bir ay ne yapacağımı bilemedim. Çünkü gerçekten bilmiyorsun. Hani daha önce bir deneyimin olmadığı için battığını veya nasıl bir durum içinde olduğunu farkında değilsin. Ailemle konuştum. Dedim süreç böyle gelişti. Ne yazık ki bu duruma geldik. Şirketi kapatma kararı aldım. Borcu aldığım annem çok destek oldu. Yani ben ailenin değerini burada çok iyi fark ettim. Yani çevrende kimse kalmıyor battığın zaman, iflas ettiğin zaman veya herhangi bir kötü bir şey yaşadığın zaman. Ama ailen sana destek çıkıyor. Hani bu çok önemliymiş. Bunun farkını, ailenin önemini battığım zaman fark ettim. Sonrasında da tekrar bir plan yaparak, çünkü tekrar denemek istiyorum. Çok erken geldi. Yani başarısızlığı tattık ama çok erken olduğu için de tekrar denemek istedim. Ve benim için başarısızlık bir mola yeri gibi. Mola yerinde iyice dinlenirsen yola devam edebilirsin. Ama dinlenemezsen o yol orada biter.
İlkini ne zaman kapattın ve ikinciyi nasıl başladın?
2019 Kasım ayında komple artık ofisimizi vesaire kapatarak girişimi fail etmiş olduk. Bir aylık bir süreç sonrasında ben tekrar parayı bularak işi canlandırmaya çalıştım. Nitekim gittim bankadan 250 bin lira kredi çektim. 250 bin lira krediyi de 250 bin lira bu arada bir para değil. Para yani küçük bir para. Fakat benim gibi bir yıllık bir girişimci, çok da mal varlığı olmayan bir girişimci 250 bin lira para vermiyorlar. Yani banka da vermiyor, herhangi bir fon grubu da vermiyor. Gene burada özel ilişkilerim sayesinde insanlarla olan diyaloğum iyi olduğu için banka müdürü hayır demesine rağmen bana bakan KOBİ müşteri temsilcisine yalvararak son dedim bana bir şans verin. Hani bu 250 bin lirayı alayım. Ne gerekiyorsa yapacağım. Bu işte ödeyemezsem farklı sektörlerde mutlaka bunun geri dönüşünü size sağlayacağım. Yani batık bir krediye kavuşmayacaksınız.
O kadın bendeki inancı gördükten sonra kredi onaylattı, şube müdürü ret vermesine rağmen. Sonra biz 2019 Aralık ayında tekrardan start verdik.
Bunu yaptıktan sonra ne oldu?
Tabii bizim aslında iş ivmeleniyordu. Gerçekten güzel gidiyordu. Yani o 3 aylık süreç muazzamdı. Günlük 10 bin lira gibi biz cirolara ulaştık. Bizim ölçeğimizde bir firma için, girişim için bunlar çok büyük paralar. Çünkü daha 3 aylık bir start. İlkinde kaybettiğimiz paranın çok çok katını bir anda ben yönetiyor oldum. Borçlar ödeniyor, geçmişten takılmış borçlar gidiyor. Güzel gidiyorduk. Fakat Şubat ayında New York Times'taki makaleyi görene kadar aslında her şey güzeldi. Makaleyi okuduktan sonra turizm sektörünün batacağını ben fark ettim. Benim ölçeğimde tecrübesiz bir girişimci için bu çok ciddi bir karardı. Biz Şubat başında operasyonumuzu tekrardan durdurmak zorunda kaldık. Ekibi dağıttım. Operasyonların hepsini kapattım. O dönem cebimde 200 bin lira para vardı. Devam etseydim Mart'ın sonunda 2 milyon TL borcum olacaktı. Devam etmeyerek koronavirüs sonunda çok ciddi az bir hasarla kendimizi kurtardık. Birçok benim gibi küçük seyahat girişimi batarken büyükler de çok problem yaşadı. Yakında batışlarını duyacaksınız zaten. Gerek Türkiye'de gerek globalde. Fakat biz yolumuza hala devam ediyoruz. Ya pandemiyi çok aslında korkularımızdan ötürü çok rahat atlattık diyebilirim.
Peki oradaki çektiğin kredi boşa mı gitti? Yani o 250 bin liralık battı mı batmadı mı? Nasıl oldu olay?
O 250 bin lira batmadı. Biz operasyonu durdurduğumuz için orada totalde 50 bin TL zarar ettik. Ama devam etseydik, yani Google reklamlarına, sosyal medya reklamlarına devam etseydik, bir operasyon yürütseydik, pandemi ilan edildiğinde uçak biletleri ve otel rezervasyonlarının iade edilmesi gerekecekti. Bu da o satış hacmimize göre söylüyorum. Mart sonunda bizi tam 2 milyon TL artık ödenemeyecek bir borca götürecekti. Komple batacaktık. Game over.
Peki bunu öngörmüşsün. Buradan erken bir nebze de çekmişsin. Şimdi ne olacak? Nereye götüreceksin? Yani Webuki'nin hikayesi devam edecek mi?
Koronavirüs pandemisinden önce aslında işlerin hani çok hızlı büyümeyeceğini düşünüyordum. Çünkü pazarımızda yeterli müşteri yoktu. Fakat koronavirüs olayından sonra kripto paraların, blockchain teknolojisinin önemi arttı. Ya şu an hiç bilmeyen insanlar bile artık blockchain nedir, Bitcoin nedir bunu çok iyi biliyorlar. Bana göre çok yakın zamanda Bitcoin ve türevlerini normal hayatınızda kullanabiliyor olacaksınız. Ve bu ben 2023-2024'te bu işin artık normale döneceğini düşünüyordum kullanımının. Fakat artık çok daha yakın bir zamanda hayatımıza giriyor olacak. Bu da bize şöyle yaradı. Birçok şu an yatırım görüşmesindeyiz. Hatta yatırım almak üzereyiz aslında. Ve şirketimizi Avrupa'da bir ülkeye taşımak üzerine çalışmaktayız.
Aslında sen bu başarısızlık yolunu son anda bu salgından mütevellit aslında başarıya döndürme noktasında yine atılımlar yaptın. Bu süreci boş geçmedin yani.
Peki sence sen başarılı mısın, başarısız mısın?
Ya benim hayatta birçok başarısızlığım oldu. Yani kariyerimin zirvesindeyken Türkiye'nin en iyi otellerinden birinden kovuldum. Avustralya'dan deport edildim. Yani öyle deport dedim de polis nezaretinde ülkeden çıkartıldım. WeBooking'de ilk girişimimde 400 bin lira para yaktım, kaybettim daha doğrusu. Fakat başarısız olduğumu düşünmüyorum. Başarılıyım. Fakat başarısızlıklarımdan ders almasını çok iyi biliyorum. Çünkü her başarısızlığın sonunda ne kaybettiysem çok çok fazlasını tecrübelerim sayesinde kazandım.
Toplam WeBooking sürecinde aldığın en büyük ders neydi?
Bir girişimcinin A, B, C, D, E planlarının olması gerektiğini öğrendim. Bir işe kanalize olmamak gerektiğini öğrendim. Herhangi bir işi çocuğunuz gibi duygusal bir şekilde ona bakmamak gerektiğini öğrendim. Ve ailenin önemini fark ettim. Benim için başarısızlık çok önemli bir şey. Başarısız olmayı sevmiyorum ama başarısız olduğumda veya hayatımı kötü etkilediği zaman bunun sonuçlarından faydalanmasını çok iyi biliyorum. Başarısızlık parası peşin ödenmiş tecrübedir. O yüzden başarısızlıklarınızdan korkmayın. Hiçbir zaman da utanmayın. Hayatta birçok alanda başarısız olacaksınız. Mükemmel insan yoktur. Fakat başarısızlıklarınızdan ders almayı çok iyi bilin. Aptal olmayın. Son olarak da yatırımcılar hakkında biraz konuşmak istiyorum. İlk battığımızda Türkiye'de ve dünyada birçok yatırımcıyla görüştüm. Mail attım, adreslerine insert gönderdim. Hani bizden haberleri olsun, bize bir şeyler yapsın diye. Türkiye'de 30'a yakın yatırımcıya, Venture Capitalist CEO'suna direkt Premium, LinkedIn Premium alıp in-mail gönderdim. Bunlardan çoğu bakmadı bile projemize. Sadece iki kişi baktı. Onlar da olumsuz döndü. Hani buradan da çok teşekkür etmek istiyorum. Bir Nevzat Aydın, bir de Erdem Yurdanur. İkisi de olumsuz dönmesine rağmen detaylı bir şekilde nerede yanlışın ve nerede problemin olduğunu bana anlattılar. Onun dışında Türkiye'de bir yatırımcı problemi var. Yani yatırımcı diye kendini gösteren insanlar girişimciyi kale almıyorlar. Sanki böyle bir zümreler, Kaf Dağı'nın arkasında oturuyorlar ve onlara ulaşamıyorsun. Ulaşsan da bir dönüş alamıyorsun. Şu an Avrupa'da bir yatırım grubuyla görüşüyoruz. Çok büyük, Türkiye'yi katlayacak bir fon. Her adımında tek tek iletişim halindeyiz. Son noktaya gelmek üzereyiz. Yani şu an Avrupa'da gideceğimiz ülkeyi ve alacağımız para tutarı kısmında çok detaylı bilgi veremiyorum. Fakat Türkiye dışında yatırımcılar Türkiye'den 1000 kat daha iyi. Bunu yaşayarak direkt tecrübe ettim.
Hala mutlu musun?
Çok mutluyum. Çünkü ben şunun farkındayım. Başarısız olduğumda bir şeyin beni çok daha ileri götüreceğini biliyorum. Hep böyle oldu ve hep böyle olacak. Ya bugün 1 milyon dolar yatırım aldık diyelim WeBooking için. 6 ay sonra batarsak bir sene sonra burada 10 milyon dolarlık bir şirket olduğumuzun haberini yaparız. Buna çok inanıyorum ve hep de böyle oluyor. Yani başarısızlıktan asla korkmuyorum ve çok mutluyum. Girişimin olduğu yer ve coğrafya kaderdir. Küçük denizde küçük balık olmaktansa büyük denizde küçük balık olun.